Hazreti Allah, Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun, illa liyarifun. İns ve cinni halk ettim, ancak beni bilsinler, bana kulluk etsinler. Ana görevimiz budur. En güzel yapılacak vazife budur. Titizlik gösterilecek iş budur. Kulluktur. Adam tuvalete güzel girmeli. Ben bu işten sonra abdest alacağım. Daha sonra huzur-u ilahiyeye duracağım. Öyleyse iş buradan başlıyor. Bunu gayet güzel yapmalıyım demeli. Palas pandıras değil. Selleme hüsselam değil. Güzel yapmalı. İslam'ın istinca ve istibrasını güzel öğrenmeli. Efendim bunlar güzel öğrenilecek olursa biz çok güzel oluruz. Çok çok güzel oluruz. Zaten elhamdülillah haza min fadli Rabbi güzeliz. Hazreti Allah bizi güzel halk etmiş. Küllü mevludu yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan İslam fıtratı üzerine iman ile doğar. Allah Teala gönüllerimize imanın çekirdeğini koymuş. Hatta İslam büyükleri bu imandan maksat makamı vilayettir diyorlar. Allah her kulunun gönlüne velilik çekirdeğini koymuştur. Nasıl bir hazineye malik olduğunu bilenler o minval üzere yaşıyor, dünya ve ahiret devletine nail oluyor. Gafilane yaşayanlar da bu hazinenin üstüne oturuyor, habersiz olarak ömrünü tüketip gidiyor. Nalan gelip nalan gidiyor. Allah Teala nemi gafletten ikaz buyursun. Biz kullar için Allah arasında en azim perde gaflet diyor büyükler. Cenab-ı Hak daha aydın, daha uyanık eşyaya bakmak, kulluğunu yapmak, dost doğru olmak nasip etsin inşallah.